Bunu da izleyelim.
Yeni gelmedik, geri geldik amına.
Aynen öyle baba. Bir de büyük ihtimalle beş on gün daha buralardayım chat, ona göre benden çekeceğiniz var. Sonra yokum abi, bir daha gelmeyeceğim.
Fazla hızlandık, az sonra ışık hızı.
Enes Batur gerçek kaza mı bu? Ona göre izleyeceğim.
Evet.
Tamam o zaman.
Fazla hızlandık, az sonra ışık hızı. <laughs> Ananı sikeyim.
Tam doğruymuş.
Yazı tura, bükelim tüm kollar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eray Bugün hep birlikte Reddit yapacağız arka.
İyi bilirdik lan bu adamı.
Ne gülüyorsun? Amına koydum onu. Bunlar var ya, terörist orospu çocuğu bunlar. Orospu evlatlarının yaptıkları hareketlere bak kanka. İnsanın biraz korkması olur amına koyayım ya. Oğlum bu terörist videosuna Rossi'yi koymuşlar geçen, onu bir editi gördüm.
E bak bak yayın özele baksana.
Kanka çok patladım ona ya vallahi. Oğlum Rossi niye terörist ilan edildi amına koyayım?
Yayın özele bak, attım onu.
Harbi.
dokuz Ekim iki bin yirmi üç tarihinde bu ülkenin dağlarında bir tek terörist kalmayacak.
Peki bir şey soracağım. Fenerbahçe ee, geçmişinin en fazla linçlenen adamı sizce Rossi mi şu an? Yoksa farklı biri var mıdır bence?
Samatta, Emenike.
Yok kanka tamam, onlar da linçleniyor da.
Oğlum şey İki sene önce
O, oğlum bence Rossi ya kanka. Bu yüzden bambaşka seviyede de.
Bak, Yazarlar şimdi.
Samatta.
Slimani, Slimani, orospu.
<laughs> Fenerbahçe kimseyi sevmiyor amına koyayım, bu ne ya?
Abi bunlar gidecek ama.
Galatasaray'da mesela kim var? Hani ben bilmiyorum. Galatasaray'da kim var böyle hani çok sövülen bir adam kim vardı yani?
Çok şey kanka, e, dur.
Kim ne?
Ömer Ömer Bayram öldü. Bak kesinlendim ya.
Mudat Yılmaz.
Mudat değil oğlum. Mudat en azından adamın yaptığı belliydi. Ömer Bayram manyak.
Mesela Fal Falcao
ağzında şey var. Falcao bir sene kaldı kanka.
Ama Falcao sövüldüm ama yani.
bir sene kaldı.
Taylan, Taylan'ı Taylan'ı çok linçlediler.
Ha, anladım.
Tarık Çamdal da var.
Sabri ne?
Tamam abi.
Sabri'ye bir şey olmaz ya.
Oğlum çok meziyet ya.
Sabri seversin ya.
Bu Oğlum kanalına niye abone olunmuyor hele?
Bak Sabri meziyet.
Oğlum Kemal vardı lan bir ara.
Oğlum yavaş yavaş eksiliyorsun işte bak.
Haftaya sana da aynısını ceza abi.
Jirox gitti evlendi. Kemal zaten yok.
Oğlum bak bana böyle editler yapmayın kanka bak. Vallahi billahi üzülürüm, ağlarım bak ha.
Sen de yaşlanıyorsun ama yavaş yavaş.
Hayır hayır yapmayın.
Ameliyat falan.
Ne var?
Baksana Bak ben de mi böyle olacağım lan acaba?
ne var? Ayıp. Bir şey mi söyledim? Yanlış bir şey mi söyledim? Söylememen gereken bir şey mi söyledim? Ne bakıyorsun? Ne var?
Sen kafayı sıyırmışsın.
Oğlum ne oluyor ya kanka?
Oğlum siz salak mısınız ya?
Onu nasıl taşıyabiliyor ya? Nasıl taşıyor öyle onu?
Bu gözlerle hiçbir şey göremez mi diyor.
Asla böyle biri görmedim.
Bana diyor eşsiz biri diyor Çağrı.
Daha önce bu kadar...
Abi yine Çağrı'nın iyi fotoğrafını atmışlar. Benim Amorant'ı amına koyayım o küçüklük fotoğrafımı atmışlardı kanka.
Metro, metro.
Benim bir de... Neredeydi abi ya? Şu... Ya en azından güzel bir fotoğrafı atın, anladınız mı yani? Piyasada bir yani iyi bunu attınız oğlum ya. Ayıp la. Vallahi ayıp ya. Bir iyi temsil edin amına koyayım bir yerde ya. Ya şu fotoğraf yani global olmuştu bir yer oğlum.
Evet,
Oğlum Google'da ne çıkıyor bu daha komik amına koyayım.
Oğlum bak ikidir söylüyorum, üçüncüye söylüyorum bak. O Instagram'daki U C B Shitpost diye bir tane sayfa var. Tam Instagram adını bilmiyorum. Dayı benim fotoğrafımı kaldır. Bak beni takip makip de etmiyorsun. Sana ayar oldum bak. Keşfetime çıkıyor bir de amına koyayım. Fotoğrafında ben varım. U C B Shitpost fo- şey bir de. Yapma ya.
Dedi.
Ben de daha önce Allah belamı versin bu kadar
sosyal medyada tanınan adamız ya, yapma ya.
Görmedim bak, yemin ediyorum.
Çünkü üç ulti yükü aldı Aslan bu roundda. Ya bu için daha erken bir...
Burada beni benim götümü elledi ya.
Ne?
O Watch Party'de.
Hadi Abla hadi, Anlos paket açılımı gibi oldu.
Koyayım ya.
Bekliyorum bir saat amına koyayım hadi.
Ee, Tolu kaçıncı bölümde bu arada? Bilen var mı? altmış dört mü? Tamam. yetmişte vereceğim spoiler Tolu'ya. Bütün her şeyi anlatacağım.
Abi bir arkadaşım sana yayında efekt açıp kendini komik sanıyor diyor. Buradan ona ne söylemek istersin? Öncelikle ben kendimi komik sanmıyorum. Çünkü komiyim amına koyayım.
Helal olsun.
Senin arkadaşın da sikimi yesin.
Arkadaşlar bir sen şunu bir azarlamam gerekiyor. Sen ne yapıyorsun? Sen soğutacak mı? Ben sana üfleyeyim ya birader.
Hepimiz aynı.
Oğlum ben <laughs> altı gün yedi gün yoktum. Ne oldu amına koyayım kanka, herkes delirmiş ya.
Bu nasıldı ya? Bunu böyle böyle mi yapıyorduk lan? Bunu sürüyor muydum, böyle böyle mi yapıyordum?
Ananın amını kullanıyorum. O yüzden gözlerimi öyle sürüyorum böyle pıt
pıt pıt pıt sürüyorum buralara.
Bize konuştuğum kızın telefonu nesine yüklü? yüz lirasına.
Herkesin iki tane burcu oluyor kanka zaten.
Yok lan, ben Burcu diye birini tanımıyorum.
Gel. Gel. Al. Ha?
Chatten yazdılar.
Chatten yazdılar dayı.
Siz şey biliyor musunuz? Ferit abi çocukları dövüyordu ya. Cam kırıyordu neredeyse.
Oradan
Sen kaç yaşındasın?
Ben on üç.
on üç. Bu arada böyle çocuklara gelmişken bugün e, yolda yürüyordum. <laughs> Ya yine hani ünlüyüz falan ya, fotoğraf çektiler çocuklar. E, altyapıda oynuyorlar mı?
Misafirlerim gelmiş.
E, altyapıda oynuyormuş çocuklar. E, İstanbul Spor'da. E, ben o çocuklara büyük ihtimalle kakalayacağım. Menajerleri olacağım, paraya vuracağım. Çocuklar yetenekliydi. üç tane çocuk vardı. İstanbul Spor seçmelerine gelmişler çocuklar. Ya Bursa'dan gelmişler daha. on dört on beş yaşında çocuk. Ben on beş yaşında amına koyayım. Sikimin yerini arıyordum. Bu yeni nesil harbi sağlam geliyor ya. Bana ulaşın dostlar. Bana ulaşın, ben size e, menajerliğinizi yapacağım üçünüzün de. Allah.
on üç.
on üç yaşında.
Mehmet
Ve benim evime geliyorsunuz. Tamam. Dostum size avukata veriyorum.
Nasıl?
Ananı sikeyim.
Diyor ki ben diyor Recep Tayyip Erdoğan'a diyor beş kuruşluk dava açıyorum. Çünkü diyor Recep Tayyip Erdoğan'ın ederi o. Bana o zaman niye beş yüz binlik açtın bro?
Chat'teki herkes bok bekliyor zaten. Bok çıksa aa! Aa!
Adam bok gönder. Ben geçen e, bunu böyle götüm delikken izledim. Yani pardon, götüm ağrıyorken izledim bunu. Daha delirmedim. Güzel şeyler göndermişler adam. Dedim ki ulan dedim hani benim doğum günümde acaba ben de böyle bir şey yapsam dedim. Ama sonra düşündüm ki yapamam.
Evet.
Yani Murat'a bana bok değil, bana değişik şeyler gönderirler. Ben eminim yani bundan, anladın mı? Ya çok korktum yani o yüzden.
Abi onu yaparsın ama Yayında açmasın, YouTube'a özel video yaparsın.
Tamam.
Yayında açılacak şeyler yollamazlar büyük ihtimalle. Yani editleyerek atılır.
Bal gibi olmuş Merve. Ellerine sağlık abim.
Sağ ol dostum. Gerçekten arkadaşım olanlar sonra başıma neler getirdi. Vallahi
Ben senin başına bir şey getirdim mi be abi?
Oğlum sen benim arkadaşım değilsin ki, kardeşimsin amına koyayım.
Vay.
Tamam. E, Demirtaş ne içer?
Vay be. Ya şunu banlanmadan değiştir pasta amına koyayım ya.
Ötükende cenk olur, ötükende cenk
Maezon T V beş dolar gönderip arkadaş olak mı demiş. Hayır. Ben arkadaş kullanmıyorum. Ya hayır.
Arkadaşlar size Şükrü abinin bana bugün yazdığını okuyabilir miyim izninizle? Bak şimdi. Şükrü abi bana yazmış ki Eray'ım geçmiş olsun. Ebo'yla karşılaştım bugün. Sıkıntım varmış, bir yazayım dedim. Bir ihtiyacın olsa bana yazma ama yine de seviliyorsun.
Bana yazma.
Kanka ben anlamadım ki bu nasıl bir...
Yani en azından samimi adam. Söylüyor
Yo ben ben Şükrü abinin buna bayılıyorum. E, samimi adam. Yazma amına koyayım diyor adam harbiden. Allah. Bu yani öyle samimiyetsiz şey yapmıyor bana yani. Bu yüzden seviyorum Şükrü abi oğlum. Allah. Samimi adam.
Göremedik arkadaşların.
Klasik Şükrü oyunu arkadaşlar. Şükrü'yle ben ne oyun oynarsak oynayalım birbirimize her zaman suç atarız.
Oğlum altı gündür böyle oturuyordum ya kanka.
Bunu gelsene.
Amına koyayım, köpeğe sıkmışlar. Cani lan bunlar.
Eğlenmeye hazır mıyız? Ultim hazır.
Bu lavuk kim amına koyuyor?
Amına kodumun şeyini sıkmıyor kanka bıçak.
Dayı Tesla kaçtan gider? İkinci gang gang. İkinci yırtıcım olur mu? Ice cream so good. Neler izliyor bu adam? Lan herkes gang gang. Bunu konuşuyor amına kodum sa.
Mm, ice cream so good.
mister Beast video attı. İzlemem.
mister Beast bir video çekti. TikTok'ta Tadılar Bayramı'nda.
Bir şey söyleyeceğim Can Polat.
İçeri gidip osurup geliyorum.
Islat ve elin şecasıyla
Yukarı gider.
Rel mi lan?
Götü yırtıldı o amına koydum.
Rodla da bir şeyler, buna da bir şeyler.
Abi kapat yayını olmadı diyor iki dakika. İki dakika çok dedim be kardeşim.
Düşer aklıma bomboş gidişlerin, bilemem manasını hüzünlerin.
Oralardan mevsim yaz mı? Bu nameler saz mı caz mı? Benim gönlüm kar mı buz mu? Bilemiyorum.
Şu mermiler kafamda olabilirdi kanka.
Aynısı amına koyayım kanka, kafayı yiyeceğim ya.
Oğlum arkadaki kim ya?
Ananı sikeyim, Ahmet'e bakar mısın ya?
Arkadaşlar altı yüze başlatırım ha. iki yüz elli, iki yüz elli, iki Jirox.
Ya Allah seni belanı vermesin. Özel ya.
Ne yapıyor lan bu?
iki yüz elli, iki yüz elli, iki yüz elli.
Kral. Ne yaptın? Kral.
Araba da iyiymiş ha. Nazar abi.
O ne amına?
Nazar baba. Nazar.
Güzel.
Abi koltuk kolu kırıldı.
Düzeldi mi ama? İyi iyi bir şey yok onun.
Aynen
Kanka bu nasıl oldu ya? Bakalım.
Aa, abi de abi niye bununla oynatıyorsun? Bu bitirdi adam, oyunu bitirdi oyunu. Hadi yenebilirim ha. Yenebilirim. Çok yakın. Çok iyi. Ele bunu.
Watch this.
What color were his shoes? Girl.
Abicim ayakkabısına bakacak kadar vakit mi geçti ya? Üstü siyahtı işte.
Tövbe estağfurullah, bu neydi amına koyayım?
Özgür Demirtaş.
Bunun karşılığı.
üç yüz yirmi altı. Bundan bir şey gelsin güzel, götümü siktireceğim.
Hemen hadi ne olur ya.
Aşk olsun anlamadım.
Oğlum sen beyinsiz misin lan TeamNaOH? Oğlum yeter lan, bir sene bir buçuk sene oldu amına koyayım. Al sonunda götümü parçaladınız amına koyayım. Oldu mu? Tamam.
Taş gibi.
Parçalayacaklar. Bir, bir iki haftaya parça. Tamam oldu ha, istediğiniz oldu.
Oldu kalbim.
Neredesin sen tombik yanak? Ya bak dostum, harbiden üzerime fazla geliyorsunuz. Vallahi bir anda bak her şeyi bırakıp şarkıcı olurum kanka. Bu bezeyt. Aa.
Kasaya her şeyi koymaya hazır mısın? Hazırsan let's go baby.
Bana da yapamazsın dediler dostum. Ama sana ciddi bir şey söylemek istiyorum. Bunu iyi dinlemeni söylüyorum. Osurdum.
Güzel. Yine piç geldi.
I think the girls with their nails done now.